Değerli arkadaşlar, bugünden son sözü söylemekte yarar var mı bilmiyorum ama İsrail'i kurtarmak isteyecek bir güç, çünkü artık buraya kadar batmış durumdalar. Aha buraya geldi. Bir nokta sonra burada batıklık. Benjamin Netanyahu'suz bir İsrail'le bizi buluşturmaya çalışabilir. Benjamin Netanyahu ve kabinesindeki faşistlerin son 2 yıldır veya işte 1,5-2 yıldır sergiledikleri tutum kelimenin tam anlamıyla artık savunulamaz, gözden gelinemez, kaçırılamaz bir noktaya geldi. Bunun formülü eğer böyle giderse zaten İsrail bitmiş bir devlettir. Sonun başlangıcıdır. Arkasında sadece şu anda kararlı bir Siyonist ve faşist olan Amerikan Başkanı Donald Trump bulunmaktadır. Bu kadar net söylüyorum. Ama onun ötesinde bir hükümet yenilenmesi, bir seçim yeniliğiyle yeni bir takım karakterleri Başbakanlık, Savunma Bakanlığı falan filana getirerek şu anda yaşanılmakta olan Gazze soykırımının dünyada yaratmış olduğu infiali bir şekilde toparlamanın telaşına girebilirler. Bakın, demokrasilerle otokrasiler arasındaki farkın ne olduğunu bize anlatan çok özel bir dönemden geçiyoruz. Müslüman coğrafya ülkeleri, buna kendi ülkemi de kısmen katmak zorundayım, demokratik reflekslerin, demokrasi reflekslerinin ve demokratik vicdanın öne çıktığı bir kimlik taşımıyorlar. Türkiye'de Gazze soykırımına dönük yaklaşım gerçekten ama gerçekten vahimdir. Çünkü toplumun bir kanadı olayın içinde Hamas gibi radikal bir dinci örgütün olması nedeniyle kendilerine laik kavramıyla bir tanımlama yaptıkları için buradaki soykırıma ve Gazze'deki savaşa baştan beri soğuk bakan bir kimlik taşıyorlar. Muhafazakar kesim diye adlandırdığımız dini konuda hassasiyetleri yüksek olanlar ise demokratik bir nizamın ve sistemin kültüründen gelmedikleri için ancak ve ancak devletin gözünün içine bakarak bu olayı yaşıyorlar. Halbuki Avrupalılar, daha önce de söyledim, her cumartesi günü bila istisna bütün başkentlerde ve bütün büyük kentlerde Gazze için Avrupalı Hristiyanlar, ateistler, sosyalistler, liberaller, kim dersen de, belki de Demokratik kimlikle Yahudiler, Avrupalı sokağa indiler. Bizim Gazze soykırımını medyamızda, siyasetimizde, halkımız olarak unuttuğumuz bir dönemde Avrupa kamuoyu bu soykırımı hiç unutmadı. Hep söyledim size. Bakın sonuç bütün Avrupa devletleri her ne kadar Siyonizmin pençesinde bir kimlik sergilemiş olsalar da artık İsrail'den kopuyorlar. Çünkü demokrasilerde seçimle iş başına gelen devlet adamlarının, partilerin veya seçime girecek olan partilerin bir numaralı muhatabı halktır. Eğer bütün bir Avrupa halkı geneliyle büyük bir tepki gösteriyorsa Gazze soykırımına, işte Fransa Eylül ayında yapılacak Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda Filistin devletini tanıyacağını açıklar. Efendim Emmanuel Macron küreselcilerin adamıdır, şudur budur falan, tamam, hepsi tamam. Ama Emmanuel Macron'un seçilmek için oya ihtiyacı var. Emmanuel Macron'un oy alabilmek için de kendi toplumunun hassasiyetlerine göre konuşması lazım. X'te diyor ki Mahmut Abbas'a gönderdiği mektubu yayınlayarak Fransa'nın Filistin devletini tanıyan ilk büyük batılı güç olma niyetini doğruluyor. Birçok ülke, Türkiye dahil, Filistin devletini tanımış olabilir ama Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin 5 daimi üyesinden hiçbiri daha henüz böyle bir duruma batılı anlamda. Yani İngiltere, Fransa ve Amerika böyle bir duruma yanaşmadı. Orta Doğu'da adil ve kalıcı bir barışa yönelik tarihi bağlılığımıza bağlı kalarak Fransa'nın Filistin devletini tanımasına karar verdim diyor. Bu önemli duyuruyu önümüzdeki Eylül ayında Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda yapacağım. Bugün acil önceliğimiz Gazze'deki savaşı sonlandırmak ve sivil halkı kurtarmaktır. Sonunda Filistin devletini kurmalı, yaşayabilirliğini sağlamalı ve silahsızlandırılmasını kabul ederek ve İsrail'i tam olarak tanıyarak Orta Doğu'daki herkesin güvenliğine katkıda bulunmalıyız diyor. Yani silahsız, belki kendi jandarması olan bir Filistin devleti, tabii ki Amerika tarafından bütün bölgeye karşı silahlandırılmış bir İsrail ve ama iki devletli çözüm.
Korkunç bir tepki var şu anda Emmanuel Macron'a İsrail'de. Netanyahu terörü ödüllendirmiştir. Gazze'nin olduğu gibi bir başka İran vekili yaratma riski taşımaktadır. İsrail'in yanında barış içinde yaşamak değil, onu yok etmek için bir fırlatma rampası olacaktır demiş. Şunu açıklıkla söyleyelim. Filistinliler İsrail'in yanında bir devlet istemiyor. İsrail yerine bir devlet istiyorlar. Yani diyor ki bütün Filistinler bizim ortadan kayıyor. Hayır, öyle bir şey demiyorlar. Ha, Hamas diyor olabilir. Ama genel anlamda Filistinliler bir İsrail'in bir de Filistin devletinin olmasını istiyorlar. Kudüs'ün doğu kesiminde başkenti olan bir Filistin devleti lafı zaten bu anlama geliyor. Filistin'in Kudüs'ün doğu kesimi. Amerikan Dışişleri Bakanı Marco Rubio korkunç bir herif ya. Böyle bir adam olamaz. Latin Amerikalısın. Biraz böyle yani aile bağlarınızda devrimciler vardır, bir şeyler vardır ya. Siz niye buralara geldiniz ya? Sert tepki göstererek 7 Ekim Hamas saldırısının mağdurlarına tokat gibi atılmış pervasız bir kanal olduğunu söylemiş. Karar olduğunu söylemiş ve gerçekten de çok sert kelimelerle Fransa'yı suçluyor. Gideon Saar, İsrail Dışişleri Bakanı, X hesabından yaptığı açıklamada resmen tehdit etmiş durumda. 67 sınırlarında Filistin devletini topraklarımızda hayali bir düzenleme şeklinde nitelemiş. Saar, Filistin devletinin kurulması durumunda İsrail'in güvenliğini Fransa'nın sağlayamayacağını belirterek umalım da bunu Paris sokaklarında başarabilsin diye, yani senin Paris'inin sokaklarını bir karıştırırsak neye uğradığını şaşırırsın falan diye bir yaklaşım sergiliyor. İngiltere, Keir Starmer'dan yapılan açıklamada iki devletli Filistin çözümünden başka bir yol olmadığının belirtilmesi bile Avrupa'nın artık İsrail'le yaşanılan o korkunç soykırım ve insanları açlığa mahkum eden yapılanmasıyla resmen ilişkileri kopardığını gösteriyor. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nde Birleşik Krallık daimi temsilcisi ayrıca çıktı, dedi ki bu işgal topraklarındaki Yahudi teröristlerin sürdürmekte oldukları eylemler tam anlamıyla bir terör kimliği taşımaktadır diye ifadede bulundu. Bunların hepsi Macron yönetiminin, Keir Starmer'ın, Friedrich Merz'in ve diğer Avrupalı İspanyolların falan artık İsrail'den yavaş yavaş vazgeçtiklerini göstermesi bakımından önemlidir. Hoşça kalın.